Bir bugünkü Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'ün basın toplantısına 2,5 yıllık çalışmalarını anlattı. Güzel bir sunum yaptı. Biraz yorulduk ama değdi diye düşünüyorum. Öncelikle Sayın Başkan sizden başlayayım. Bugünkü sunumla ilgili yapılan hizmetleri nasıl buldunuz? Hayrettin Bey'in performansını nasıl buldunuz? Biraz bahsedebilir misiniz bize?
Neşe Hanım, dediniz ki yorulduk dediniz. Yani gerçekten biz 2,5 saat şeyi dinlerken şimdi keyif aldık.
Yorum. <laughs> Keyifte aldık, Allah var. Evet.
Yani Hayrettin Bey daha çok yoruldu anlatırken.
Evet.
Fakat şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Ben ilk defa Hayrettin Bey'in çalışmalarını birebir dinledim.
Evet.
Ve gerçekten çok samimi olarak söylüyorum. Projelerin hepsi ayağı yere basan projeler.
Evet.
Temenni eden bu projeleri gerçekleştirir. Bu projeler gerçekleşirse Maraş'ın önü açılacağı kanaatindeyim. Şimdi belediyelerin görevi yol ve su, bunlar rutin işler. Yani bunları zaten her belediyenin yapması lazım.
Sıradan belediyecilik. Evet.
Yani bu konuda zaten çok kısa olarak yaptığı çalışmalarda su ve diğer çalışmaları anlattı. Burada tabii şu vahim olayı da bütün Maraşlıların bilmesinde fayda var. Depolardan evlere suyu aktarırken %50'nin kaybolduğunu söyledi ki bu
Evet.
Ya
çok çok çok
Evet.
şebekelerin eski olmasını neden gösterdi?
eski olmasını neden gösterdi.
Tabii. Kayıp kaçak çok fazla.
Şebeke yenilenmesi gerektiğini ve bu konuda da çalışmalar yaptığını söyledi.
Evet. Hı hı.
Ondan dolayı da kendine teşekkür ediyoruz. Beni en çok etkileyen olay kültür konusunda, turizm konusundaki yaptığı çalışmalardı. Şimdi Sayın Dulkadiroğlu Belediye Başkanı da mesela Sarayaltı, Serialtı dediğimiz o bölgede ve Bahtiyar Yokuşu'nda eski evleri tadilat yapıyor. Onlara da teşekkür ediyoruz. Aynı olayı Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mesela Kapalı Çarşı etrafındaki o düzenleme çok güzel oldu. Yani şehrin o bölgesinde bir hayata geçirdi. Orada Katip Han var. Katip Han'ın önündeki o 4 tane dükkan var. Onu da almak için uğraşmış fakat fiyatları çok yüksek olduğu için onu alamamış. Keşke oradaki fiyatlar makul olsaydı da Katip Han'ın önünde açılsa ve o orada hayata geçseydi çok daha güzel olurdu.
Evet. Çok da güzel olurdu. Evet.
Şimdi Tekke projesi çok yürekli ve güzel bir proje. Tekke'de 2 katlı evler, 3 katlı, yani dokusuna, şehrin dokusuna uygun evler, yani orada yüksek katlara, mimarın yapısına uygun evler yapılacağını söyledi.
Mimari yapısına.
Onun slaytını gösterdi. O da çok güzel. Özellikle
Orada ben tekkede bir ekleme yapabilir miyim?
tabii
Hani tekkede proje ilerlemiyor gibi görünüyor ya, onu çok güzel açıkladı başkan.
onu anla, evet.
Çünkü rezerv alanı yapılıyor. İşte bir kısmı Kurtlar bölgesinde ve Saçaklızade'de de 450 konut Kurtlar'da, Saçaklızade'de rakamı hatırlamıyorum.
Saçaklızade'de. Evet. 100.
100, evet, onlar taşındılar. Şimdi 450 konut da hızla ilerliyor. Onlar da taşınacak.
Kurtlar'da.
Evet, tabii ki içinde oturanlar taşındıktan sonra orada bir yıkım olacak ve hemen de yapımına başlayacağız dedi. Bu da önemli bir ayrıntı.
Ve hatta
Yani proje ilerliyor orada.
yapımına da başladık diyor. Yani evleri yıkıyoruz.
Evet.
Yani öyle ada olarak, yakçı olarak bütün her tarafını değil.
Hı hı. Gösterdiği proje de güzeldi. Evet.
Yani parça parça yıkıyoruz, şeyi devam ettireceğiz dedi.
Evet.
Şimdi beni yine etkileyen olaylardan bir tanesi özellikle bizim prestij yolu dediğimiz, yani kültür sitesiyle Ümit Kavşağı arasındaki o yolda vatandaşlarımız nedense işte buralara alt geçitler yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım gibi istekler kesinlikle dedi.
Evet. Evet, evet.
Bu isteklerin hiçbirini kabul etmiyorum. Burası bir şehrimizin bir prestij yoludur. Burada işte bisiklet yolu ile, yürüyüş yolları ile şehrin dokusunu bozmadan burayı muhafaza etmemiz gerektiğini, trafiği kuzey çevre yolu veyahut da güney çevre yolu ile ya da batı çevre yolları ile şehri o taraflara kaydırarak buraya daha sakin bir konuma getireceğiz dedi.
Evet, yükünü. Hı hı.
Bu da çok destek verdiğimiz, yani beni etkileyen, saray altındaki çalışmada oraya yeni bir köprü yapılıyormuş.
Evet, saray altında da çalışmalar, Kanlıdere Köprüsü.
Bu da çok güzel.
Evet, eski köprü yaya. Evet, evet,
Yayaları açılacakmış. Dolayısıyla öyle olunca Trabzon Caddesi'nin ağırlığını alacak.
evet,
O güzel bir proje. Şimdi başkanımız şöyle yapmış anladığım kadarıyla. Şimdiye kadar sessiz kaldı 2,5 yıldır. Sessiz sedasız. Maraş'ı çok güzel tahlil etmiş. Bu projeleri hazırlatmış. Ekibini getirmiş. Bu süre içerisinde yani kendi birebir şeyleri, olayları yerinde görmüş ve şimdi ilk defa basın karşısına çıktı. 2,5 saat bir sunum yaptı. Bu sunumda da biz kendi kısalttı, yani sunumun daha uzun olacağını da söyleyebilirdi.
evet, evet.
Mesela Önsen Köprüsü'nün çalışmalarını gösterdi. Orada çok güzel. Yeni bir yerleşim yeri oluyor.
Hı hı.
Şehrin o tarafa doğru kayıyor, batı tarafa doğru. Ya ben çok hoşuma gitti. Yani şimdi burada Sayın Başkan'a ben teşekkür ediyorum Maraşlı olarak. Tabii bu projeler ne zaman gerçekleşir? Bu projeler gerçekleştiğinde Maraş'ın çevresinin turizm açısından özellikle çok ilgi göreceği inancındayım. Benim şöyle de bir şikayetimiz vardı. Bunu da buradan belirteyim. Yani serzenişim özellikle valilik binasının yıkılmaması, yani güzel bir binaydı. Fakat o konuda da Sayın Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız açıklama yaptı. Buraya ekleme olduğu için deprem açısından sağlıklı olmadığını söyledi ve dolayısıyla ondan dolayı da yıkılması gerektiğini. Ha, güçlendirme olur mu olmaz mı ama yapılan yeni projeyle buranın o vali konağının, yani pardon, vilayetin aynı şekilde ona benzer bir şey yapılacağını da belirtti. Yani projede onlar var. Ben umutluyum. İnşallah bu projeler gerçekleşir. Tabii daha çok uzun şeyler var ama kısa olarak anlatıyorum.
Evet, zamanımız, evet.
Onları yani vatandaşların da bilmesinde fayda var. Özellikle mesela Fırnız'daki yaptığı proje çok güzel. Fırnız'da bir sürü kargaşalar oluyor. Orada yeni bir düzenleme yapılıyormuş. Ali Kaya ayrı bir yer oluyor.
Evet.
Ha burada mesela Kılavuz Parkı var.
Cam teras yapacak.
Ben çoğu vatandaşlar bunu bilmiyor. Ben de yeni gördüm. Kılavuz Parkı'nı TOKİ düzenleme yapıyor.
Kılavuz Millet Bahçesi.
Millet Bahçesi. Yani o kılavuzun oradaki zaten oradaki belli bir bahçe vardı.
Millet Bahçesi, evet.
Bahçenin üstüne inanılmaz bir çalışma var orada.
Evet.
TOKİ bir düzenleme yapıyor. Herhalde bölgenin en büyük parkı olacak.
Evet.
Yani bunun da buradan vatandaşlara duyurmuş olalım.
Hı hı.
Yani Maraş'ı ileride bu projeler gerçekleştirirse turizm açısından da iyi bir şey, görmeye değer bir şehir olacağı kanaatindeyim.
Evet. Özellikle yeşil alanlara da imar izni vermediğini de belirtti.
Bu belirtti. Bir şey daha söyleyeyim.
Evet.
Bu özellikle 12 Şubat'la ilgili, 12 Şubat stadı ile ilgili bir projesi olduğunu belirtti.
Evet.
Şimdi tabii insanlar 12 Şubat yıkılınca buraya işte herkes ama bir şey yapalım, plaza yapalım, AVM yapalım, çarşı yapalım düşüncesi de oluşuyor. Böyle bir projenin kesinlikle olmayacağını söyledi. Burada özellikle bizim mesela şu anda müze müdürlüğümüz var, müzemiz var. Bu müzemizde inanır mısınız 300 bine yakın eserimiz maalesef bodrumda duruyor.
Evet.
Bunların bir an önce gün ışığına çıkması lazım.
Gün yüzüne çıkarılması,
Aynı zamanda bizde etnografya müzesi yok.
tarih severlerle buluşturmak lazım.
Tarih, onları etnografya ve Milli Kurtuluş Müzemiz de yok.
Evet.
Mesela
Sayın Güngör zaten bugün açıklamada bulundu.
işte bunları açıkladı.
Yani Kurtuluş Müzesi'nin hayata geçirileceğini müjdeledi.
Yani özellikle eğer 12 Şubat stadının yeri yıkıldıktan sonra böyle bir müze yapılırsa, mesela Antep'te bilmiyorum gezmişsiniz, mozaik o müzeyi, Zeugma Müzesi çok büyük bir alana yapmışlar.
Zeugma. Ben Göbekli Tepe'yi de gezdim.
Böyle bir yerin, yani 12 Şubat bölgesindeki böyle bir müze çok kişinin ilgisini çekeceği düşüncesindeyim. Yani oraya çok katlı bir plaza yerine böyle bir kültür parkı, müze yapılırsa Maraş'ın menfaatin olur düşüncesiyle.
Evet. Neşe Hanım, siz sormadan
Mehmet Bey, ben
Kendisine teşekkür ediyorum.
bugünkü...
yok bir şeyler soracağım ben size. Hem bugünkü toplantıdan izlenimlerinizi soracağım.
Öyle mi?
Bir de hatırlarsanız en son birlikte yaptığımız toplantıda sadece Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'ün notunu vermemiştiniz. Sonunda da puanını öğrenmek istiyorum. Kaç puan vereceksiniz?
Tabii ben Sermet Bey'in anlattıklarının daha fazlasına şahitim ve kefilim. Hayrettin Bey'e de hem başarılı.
Siz de hep Hayrettin Başkan'a kefil oluyorsunuz. <laughs> Bak yapamazsa sizi buluruz.
Ya beni ikna etti bugün. Yani tatmin etti.
<laughs> Yok, güzeldi.
Sadece beni değil, bütün
Bütün arkadaşlar
Evet, evet.
arkadaşlarımızı ikna etti, tatmin etti.
tatmin oldu. Evet.
Ya Neşe Hanım, düne kadar belediye başkanları, adayları seçimlerde hep Yusuflar Mahallesi üzerinden, tekke üzerinden siyaset yaptılar.
Herkesten tam not aldı. Aynen.
Ama hiçbiri de hayata geçiremedi.
Evet.
Hepsi de havanda su dövdü. Ama bugün tekkeyi ıslah etmek, revize etmek, kentsel dönüşüme katıp oradaki insanları yaşam standartını güçlendirmek Hayrettin Bey'e nasip olacak. O bakımdan bir ay önceki yayında kalan yarım meseleye not veriyorum Hayrettin Bey'e. Çünkü bir tek ona not vermemiştim.
Dur, ben bir şeyler ekleyeyim. Ondan sonra notu verir misiniz?
Peki.
Şimdi ben de izlenimlerimi söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bakıyoruz. Aslında oy kaygısı olsa tekrardan altyapıyı yenileyecek. Kaldı ki 1,5 milyon mu milyar mı? Vallahi aklım ermedi.
Milyar.
Milyar TL hibe aldı ve toprağın altını yapacak. Oy kaygısı olan insan toprağın altını yapmaz, yeryüzüne makyaj yapar. Bu bir.
Akıllı adam toprağın altına para harcamaz.
Bu bir. Aynen. Yani oy kaygısıyla hareket etmiyor ama bunun önemli bir yatırım olduğunu düşünüyor. Diğer yandan mesela yeşil alanlara kesinlikle izin vermiyor. Bir de şunu gözlemlediniz mi? Her söylediği projenin bütçesi hazır. Kaynak bulma konusunda çok erdemli. Bu da Hayrettin Güngör farkı olarak geçmişteki yapmış olduğu görevlerden dolayı bir bürokrasiyi çok iyi biliyor ve çok güzel bir çevresi var. O yüzden de ben takdir ettim. Gerçekten bugün sunum harikaydı.
Aslında Hayrettin Bey'in daha anlatacağı çok şey vardı ama zaman, kendi de farkındaydı bunun, uzadı biraz.
Doyurucu oldu. Çok şey vardı ama zaman, kendisinin de toplantısı vardı. Zaman yetmedi. Evet.
Şimdi Hayrettin Bey şöyle bir ifade kullandı. Göreve geldiğim gün bu borçları ben nasıl ödeyeceğim diye kara kara düşündüm diyor.
Evet. Evet.
Ama şimdi bir ay yani şu anda esnafa, müteahhite ya da diğer kurumlara muhakkak ödemelerini yapıyoruz. Bir ay içerisinde bu borçlarımızın hepsini ödüyoruz diyor. Yani bu da Güzel bir şey. Ve şöyle bir ifade kullandı, onu da yürekten kutluyorum.
Evet.
Devlet kurumları güvenilir olması lazım diyor. Gerçekten devlete bir şey satıyorsan, bir şey veriyorsan onun parasını gözün kapalı bir ay içerisinde alabileceğini bilmen lazım.
Evet. Hı hı. Ki öyle.
Bu çok önemli yani. Bunu başarmış.
Sermet Bey, aslında Hayrettin Bey bütün yaptıklarını, yapacaklarını bir tek cümlede özetledi.
Evet.
Ki o cümle aslında çok şey anlatıyordu. Biz hizmette değil, israftan tasarruf ettik dedi.
Evet.
Evet, doğru
Evet.
Bu
söylüyorsun.
Onu da çok güzel söyledi.
cümle, bunda bu yetti.
Hı hı, hı hı. Ve turizme, bu şehre yabancı insan girişini artırmak için turizm altyapısını çok güzel oluşturuyor. Tabii bunlar bu yıl sonuna kadar da bazı şeyler somut şekilde gün yüzüne çıkmış olacak. O zaman bunun kıymetini daha iyi bileceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi bazı izleyenler diyecek ki ya Fiskeci sen düne kadar Hayrettin Güngör'ü eleştiriyordun, yerden yere vuruyordun. Demediğini bırakmadın. Evet, ben eleştirdim ama eleştirirken edebimi, terbiyemi, gazetecilik etiğini hep korudum. Sayın Hayrettin Güngör diye hitap ettim. O bakımdan eğer yarın bir yanlışını göreyim, Hayrettin Güngör'ü eleştirmekten kimse benim elimden kurtaramaz. Ama ben şu anda Sayın Başkanımı başarılı buluyorum. Daha önce de söyledim, Hayrettin Bey geldiğinde maça 2-0 yenik başlamıştı.
Not.
Ancak beceriksiz, basiretsiz siyasetçiler sayesinde Hayrettin Bey bugün öne geçti. 3-2 galip durumda. Aynı iddiamı söylüyorum, aynı iddiamı sürdürüyorum, aynı iddiamı yazıyorum. Notuma gelince en büyük notu Osman Okumuş'a vermiştim. Hayrettin Bey'e de verdiğim not 10 üzerinden 10 artı bir 10 daha.
Yıldız ol.
Bir de yıldız koy bari.
Hadi bir de yıldız koydum.
<laughs> Peki. Son zamanımızı çok fazla açtık.
Cebimden gitmiyor nasıl olsa.
Son 5